Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hem miniş koleksiyonumu hem de çok az olan My Little Pony koleksiyonumu göstereceğim. İyi seyirler. İlk arkadaşlar My Little Pony koleksiyonumu göstereyim. Çünkü benim My Little Pony'lerim bayağı az. Yani 5-6 tane var. Arkadaşlar çok eski bir My Little Pony. Twilight Sparkle. Böyle. Arkadaşlar bu arada bu pony bir yıldır kayıptı. <laughs> Ve ben buldum oyuncaklarımı düzenlerken. Ondan sonra arkadaşlar bu da çok eski bir My Little Pony. Bilmiyorum, kamerayı da sığmıyor. Böyle. Çok eski. Ben çok seviyorum böyle oyuncakları. Sonra arkadaşlar şöyle ikiz My Little Pony var. Arkadaşlar aslında bu bir anahtarlıktı ama koptu ve ben de My Little Pony olarak kullanıyorum böyle. Bir tane şöyle bir My Little Pony var. Bir tane de şöyle küçük bir My Little Pony var. Şimdi arkadaşlar miniş koleksiyonumu göstereceğim. Bu arada benim minişim çok fazla minişim yok. Ben yani 8 yaşımda biriktiriyordum en son. Sonra biriktirmeyi bıraktım. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ilk orijinal minişlerimi göstereceğim. Arkadaşlar şöyle Bella kedi miniş. Ondan sonra arkadaşlar şeker kola miniş. Bu böyle çok eski bir miniş. Allah. Böyle bir köpek miniş. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir tane inek minişimiz var. Bunu adı doldurma. Arkadaşlar şöyle çok güzel köpek miniş. Aslında bu kız ama ben bunu erkek olarak kullanıyorum. Böyle bir köpek miniş. Yıldırım bunu. Bir dakika arkadaşlar, benim bir köpek minişim var. Şu an. Heh. Sonra böyle bir kurt miniş. Bu da aslında kız ama ben bunu erkek olarak kullanacağım. Arkadaşlar bir kurt miniş vardı. O kurt miniş vardı. Neydi? Şeydi, gözleri bir farklı renkteydi. Onu almak istiyordum da ben bulamadım hiçbir yerde. O yüzden de bunu aldım.
Sonra arkadaşlar şöyle bir miniş var. Bu çok güzel. Bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar bir de böyle bir miniş var. Galiba eski bir miniş. 3. seri de olabilir. Pek fazla bilgim yok bu konuda. Nane. Şimdi arkadaşlar çakma işlerimi göstereceğim. Mesela arkadaşlar ilk şu minişi göstermek istiyorum. Bu minişin adı Badem ve bu miniş neden böyle diyorsanız bunun gözlerini ben yaptım arkadaşlar. Şey oldu arkadaşlar, bu minişin gözleri bayağı gitti, silindi ve ben de böyle kendim evde kendi imkanlarımla çizdiğim bir göz var yani. Şu kirpi çok kötü oldu. Bunu biraz güzel çizmeye çalışmışım. Bu kadar çizebildim. Badem kedi miniş. Yani arkadaşlar çakma minişin en büyük sorunu birkaç yıl istedikleri zaman hemen şey oluyorlar, çıkıyor. Böyle kaplan miniş. Pardon, aslan miniş. Bunun adı arkadaşlar Alex. Sonra arkadaşlar ne hayvan olduğunu bilmediğim rüya miniş. Kaplumbağa desen diye neyi benziyor bilmiyorum yani, ne hayvan bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar kahve köpek miniş. Bonbon tavşan miniş. Hilal. Bu ne hayvanıydı ya? <laughs> Kuh miniş, heh. Kuh miniş. Şimdi arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar Kiki kedi miniş. Bu arada bunun kuyruğundaki valizi çıkaramadım. Ondan sonra arkadaşlar pamuk şeker ayı miniş. Arkadaşlar burada da çok eski bir miniş var yani. Çok eski. Led kedi miniş. Kedi miniş mi? Köpek miniş. Ondan sonra arkadaşlar nine miniş. Yaşlı köpek miniş. Bunun aslında kızı da vardı da ben arkadaşıma verdim.
Sonra arkadaşlar şöyle iki tane yılan miniş. İkisi de aynı. Ondan sonra arkadaşlar şöyle sincap miniş. Şöyle bir tane kuş miniş. Arkadaşlar bunu ben çok seviyordum ama bu miniş şey oldu, kuyruğu koptu ve eskidi. Kuyruğu koptuğu zaman da şey oldu yani, durmuyor artık. Kuyruğu sayesinde duruyordu. Üzüm bu arada bu minişin adı. Ben çok seviyordum bu minişi. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir minişim var. Sakız kedi miniş. Arkadaşlar son 3 tane minişim kaldı. Şöyle bir tane minik bir hamster miniş. Böyle bir tane kuş miniş. Ve böyle bir tane çok eski bir miniş olan hamster bir tane miniş. Adı da şeyde dur. İnci. Arkadaşlar ben şimdi minişe benzettiklerimi göstereceğim. Bilmiyorum ne olduğunu bilmediğim miniş bence yani. Miniş de olabilir, miniş olmayabilir. Böyle arkadaşlar minişe benziyor yani. Bu miniş mi acaba? Ben miniş olarak sayıyorum ama. Miniş herhalde. Kaplan miniş. Bir de arkadaşlar şunlar miniş değil ama ben miniş olarak kullanıyorum. Böyle. Lili. Kedi miniş. Bu da köpek miniş. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere.